Bu yıl Süleyman Demirel Üniversitesi'nin ev sahipliği yaptığı Güney Kariyer Fuarı birçok firmayı öğrencilerle buluşturuyor.
Öğrencileri firmalarla buluşturan Güney Kariyer Fuarı'nda kariyer planlamaları noktasında pek çok eğitim düzenleniyor. Avrupa standardına uygun özgeçmiş, niyet mektubu hazırlama gibi konuların yer aldığı eğitim için şu an Eğitim Fakültesindeyiz.
Süleyman Demirel Üniversitesi Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştirilen Güney Kariyer Fuarı'nda Mesleki Yeterlilik Kurumu bünyesinde görev alan mesleki yeterlilik uzmanı Hüdazan Yaşın mikrofonlarımıza duygularını aktardı.
Adım Hüdazan Yaşın. Ben e, Çalışma Bakanlığı'nda Mesleki Yeterlilik Kurumu'nda çalışıyorum. E, orada Europass Merkezi'nde proje uzmanıyım. Yaklaşık on bir yıldır orada çalışıyorum. E, konferans kapsamında öğrencilere veya katılımcılara e, Europass fırsatlarını, Avrupa fırsatlarını anlatacağız. E, aynı zamanda Europass C V'yi nasıl doldurabileceklerini, iş fırsatlarına nasıl, nasıl erişebileceklerini, farklı iş platformlarını nasıl kullanabilecekleri ile ilgili bilgilendirmeler yapıyoruz. Bugüne kadar e, binlerce arkadaşa bu aynı bilgilendirmeleri yaptık. Umarım onlar için de faydalı olur. E, katılım sağlarlarsa iyi olur kendileri için.
Güney Kariyer Fuarı öğrencilerin kariyer hedeflerine ulaşmasına yardım etmeye devam ediyor.